Birinci yargı paketiyle şunu söylemiştik. Eleştiri maksadıyla düşünce açıklaması suç sayılamaz. Bu paket açıklandığında şunları söylemiştik. Bu hem anayasada hem ceza kanunumuzda zaten bu böyledir. Bunu yargı paketi olarak yeniden bu düzenlemeye gerek yok demiştik. Ama biraz önce söylediğim nedenlerle bu paket çıkmıştı. Çünkü Batı'nın ve sermayenin ciddi eleştirileri vardı. Bu birinci paket çıktıktan sonra hemen ardından Müyesser Yıldız, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Ağıralioğlu, Murat, Ağır, Murat Ağırel ve daha birçok ismini şimdi hatırlayamayacağım gazeteci arkadaşımız hemen bu paketten sonra cezaevine girmişti. Bunun anlamı, bunun anlamı yasalarımızın yetersizliği değil, yukarıdan gelen baskıyla yargının verdiği kararlar sonucuydu. Bakın Müyesser Yıldız sonunda ne dedi? Ben yargıya güvenmiyorum. Bu yargı bağımlıdır. Siyasi iradenin, siyasi iradeye bağlıdır. Onun için onun için savunma dahi, savunma dahi yapma ihtiyacı duymuyorum. Meşruiyet sağlamam. Çünkü başka yerden görev ve şey talimat alınıyor demiştir. Bu çok anlamlı bir savunmaydı. Yine dört buçuk yıldır tutuklu olan Osman Kavala sonunda şunu demiştir. Mahkemeden beraat etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Umutları tükendikten sonra ben yargıya güvenmiyorum. Savunma yapmamın, duruşmalara katılmamın anlamı kalmadı. Çünkü talimat veya beni burada hapishanede tutan güç başka bir güçtür. Yargıya savunma yapıp duruşmalara katılmayacağım demiştir. Yine sadece inanmayanlar bunlar değil. Muhalefet olarak biz de inanmıyoruz. Yani samimiyetine, iktidarın, iktidarın samimiyetle reform yapma iradesine muhalefet de inanmıyor. Sadece biz değil, AK Parti hükümetinin bugüne kadar Cumhurbaşkanlığı yapmış, Başbakan yardımcılığı yapmış, meclis başkanlıkları yapmış, tüm yol yürüyen bakanlar da dahil en güçlü kişilerin hiçbiri inanmadığını, bu gidişin yolu olmadığını, doğru olmadığını, Türkiye'nin felakete gittiğini onlar da açıklıyorlar.